Gündür olumlu tablolar var ama Amerikan gündemi çok hızlı değişiyor. Donald Trump'ın açıklamaları var. Çok eleştiriliyor bu süreçte. Tüm bu notlar içinde Forum U S A'den Washington'a gidelim. A B D başkentine. Sevgili arkadaşım Anıl Sural A B D gündemini aktarıyor Paratoner'de.
Tüm dünyada yaklaşık bir buçuk milyon insana bulaşan koronavirüs Amerika Birleşik Devletleri'nde de maalesef hızla artmaya devam ediyor. A B D genelinde dört yüz binin üzerinde pozitif koronavirüs vakası var. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise on üç bine yaklaştı. A B D'de merkez New York. New York'ta yüz kırk beş binin üzerinde pozitif koronavirüs vakası var. Bu rakamla İtalya'nın genelini sadece New York geçmiş durumda. beş bin beş yüze yakın kişi ise hayatını kaybetti. A B D Başkanı Donald Trump her gün olduğu gibi basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir basın toplantısı yaptı ve kendisi bu hafta çok kritik, rakamlar daha da korkunç boyutlara ulaşacak, ulaşacak. Fakat ilerleyen günlerde, e, düzelmeler olacak. E, biz önümüzdeki, e, bütün önlemleri aldık. E, her şeyi yapıyoruz, elimizdeki olan her şeyi, tüm imkanları kullanıyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Donald Trump, e, Dünya Sağlık Örgütü'ne yüklendi. Kendilerinin Çin'e yakın bir tavır sergilediklerini, en çok parayı A B D'nin verdiğini, fakat ilerleyen günlerde bu parayı ver-, vermeyeceklerini, belki askıya alacaklarını, e, para vermemekle A B D Başkanı tehdit etti. Covid on dokuz, e, kurulunda olan Anthony Fauci de kendisi açıklamalarda bulundu. Sonbaharda okulları açabiliriz. Şu an biz ona inanıyoruz. Sonbaharda tabii ki koronavirüs olacak fakat çok daha hafif olacaktır. Gelişmelerle ilgili sizi bilgilendireceğiz şeklinde bir açıklama yaptı. Diğer bir önemli konu ise Afrika kökenli Amerikalıların ölümü koronavirüsten dolayı arttı. E, Doktor Fauci de diyabet, hipertansiyon, obezite ve astım gibi hastalıklar e, Afrika kökenli Amerikalılarda var. Bunlar da koronavirüs ölümlerini tetikliyor şeklinde bir açıklama yaptı. Bunlar üzerine de çalıştıklarını, e, aşı için henüz erken olduğunu, ilerleyen dönemde aşı için yeni açıklamalar yapacaklarını söyledi. Koronavirüsten dolayı hayatını kaybeden Türk vatandaşları var. A B D'de yaşayan, e, Türkleri geçtiğimiz haftalarda size aktarmıştık. E, ilk bilinen aile Güçlen ailesiydi. E, kırk dört yaşlarındaki kızı hayatını kaybetti. E, dün aldığımız haberde ise annesi yaşamını yitirdi. Babası ve eşi de koronavirüs ve hala kendileri karantina altında. Amerikalı Türklerde rakam, e, ona ulaştı. Şu an bilinen rakam on. Yurt dışı Türkler ve Akrabalar Topluluğu da sadece A B D'de değil tüm dünyadaki Türklere destek olmak için maddi ve manevi çabalar sarf ediyor. Geçtiğimiz günlerde Y T B Başkanı Abdullah Eren, E, Amerikalı Türklerle video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Onların sorularını yanıtladı ve e, öğrencilere ayrıca e, ihtiyacı olan Amerikalı Türklere ellerinden gelen tüm destekleri e, yapacaklarını açıkladı. Biz de buradan gelişmeleri e, takip ediyoruz ve e, size aktaracaklarımız son konu ise e, Twitter'la ilgili. Twitter yaptığı açıklamada e, bir milyar dolarlık koronavirüse bağış yaptıklarını açıkladı. Twitter C E O'su Jack Dorsey, e, koronavirüsle mücadelede e, biz de bir milyar dolar bağışlıyoruz. E, ilerleyen zamanlarda daha çok bağış yapmak isteriz. Fakat bu bir kıyamettir. E, bununla ilgili tüm önlemleri alıyoruz. Biz de bağış yapıyoruz. Tüm şirketleri de e, buna davet ediyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Şimdilik başkent Washington'dan aktaracaklarımız bu kadar. E, herkesi yineden evde kalmaya çağırıyoruz. Lütfen evlerinizden çıkmayın. Biraz daha sabredelim. Ee, önümüzdeki haftalar kritik. Hem Türkiye hem A B D, dünya geneli için bu rakamların azalması için lütfen siz de evde kalın.
Evet, sevgili Anıl Sural bu güzel dileklerini iletmiş oldu. Biz de kendisine dikkat etmesi e, dileğiyle diyelim ve programımızın paratonerinin sonuna geldik.